Selam olsun tüm güzellere, kadın erkek fark etmeksizin. Arkadaşlar ben Duygu, Güzellik Duygusu kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine harika bir maske tarifi paylaşacağım. Yine iki malzemeden oluşuyor. Limon ve kahve. Türk kahvesi değil arkadaşlar. Marka olacak ama Nescafe e, kullanacağız. Şimdi yine iki malzememiz var dediğim gibi kahve ile cildi koruyor ve kanser riskini azaltıyor arkadaşlar. Cildinizi gençleştiriyor ve ölü derilerden arındıracak. Gözeneklerimizi de sıkılaştırıyor olacak böylelikle. Bir yemek kaşığı kahve koyuyorum arkadaşlar. Hassas cildi olan arkadaşlarım lütfen bu maskeyi sizler yapmayın. Çünkü içerisine limon koyacağımız için e, tahrişe neden olabilir cildinizde. Kahvenin kırışıklık karşıtı özelliği de bulunmakta. Aynı zamanda yüzümüzdeki dokuyu da iyileştiriyor arkadaşlar. Ve daha pürüzsüz hale getiriyor. Kafein kan akışını uyardığı için cildi canlandırıyor. Ciltteki lekelerin gözle görülür şekilde azalmasını sağlayacak. Cilt tonumuzu eşitleyecek. Eğer cilt rengimiz açılsın istiyorsak düzenli bir şekilde kullanıyor olacağız. Haftada bir defa yapmamız yeterli. Dediğim gibi hassas cildi olan arkadaşlarım kullanmayacak bunu. Aktif sivilcesi olan arkadaşlarımın da on dakika falan bekletmesi yeterli olur. Diğer arkadaşlarım cildinizde bu maskeyi yirmi dakika kadar bekletiyor olacaksınız. Limon yine yarım limonun suyunu kullanacağım arkadaşlar. Ben orta büyüklükte bir limonun yarısını kullanıyorum. Bir yemek kaşığı kadar limon suyu koyacağım içerisine. Şöyle içerisine çekirdek düştü, onu da alalım. Arkadaşlar limon siyah lekeleri temizliyor. Düzenli kullanımda tamamıyla yok ediyor.
Karıştırıyoruz iyice, homojenize bir kıvam elde ediyoruz. Sivilce oluşumunu önler limon, gözenekleri temizler, bakterileri yok eder. Cilt lekelerini, doğum, sivilce, güneş bunları da yok ediyor. Kahve gibi limon da aynı şekilde. Cilt lekelerini düzenli kullanımla dediğim gibi bu iki malzemeyle yok edebilirsiniz arkadaşlar. Cildimizin beyazlamasını, pürüzsüz bir hale dönmesini sağlıyor olacağız. Limonun cilt kurutma özelliği yok. Birçok e, böyle bir yanlış bilgi var. E, limon cildi kurutur şeklinde ama limon cildin nem dengesini sağlar. Cilde aynı zamanda parlaklık verir arkadaşlar. Bu şekilde karışımımız gördüğünüz gibi hazır. Çok güzel bir maske oldu. Haftada bir defa uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Aktif sivilcesi olan arkadaşlarım on dakika bekletin. Sivilcesi aktif olmayan arkadaşlarım sizler de bunu yirmi dakika bekletip soğuk suyla yıkıyoruz. Ne yapacağız? Şoklayacağız. Soğuk bir suyla. Bu şekilde bekletiyoruz ve yıkıyoruz arkadaşlar. Düzenli kullanımda maskelerden sonuç alırsınız arkadaşlar. Eğer düzenli kullanmıyorsanız bir defa yapıp ya işte olmadı, istediğim sonucu elde edemedim diyorsanız tabii ki bazı maskelerde anında gözle görülür farklılık illaki var ama düzenli kullanımda lekelerin açılması, kırışıklıkların açılması, gözeneklerin sıkılaşmasını görüyor olacağız. Ne yapacağız bu maske ile? Cildimiz sıkılaşacak, koyu lekeler açılmış olacak. Aynı zamanda tamamen cilt tonumuz eşitlenmiş olacak. Arkadaşlar lütfen bu maskeyi yapın. Benimle görüş öner- önerilerinizi de yorumlar kısmında paylaşın. Muhakkak e, beğenin arkadaşlar. Destek olun bana. Kanalıma da abone olun lütfen. Aşağıda birçok videomun linkine, Instagram adresime ulaşıyor olacaksınız. Oradan da beni takip etmeyi unutmayın lütfen. Hepinizi seviyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.